Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 3D Driving Class oynayacağım. Ben bunu uzun zamandır oynuyordum ama hiç video çekmiyordum. Bunun videosu yok yani, bu birinci videosu. Bugün bu arada ben Bünyamin Göncü. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 3D Driving'de yeni aldığım arabaları göstereceğim. Bazılarını alamadım. O kötü. Şimdi gösterelim. Bu zaten Driving Class'taki klasik araba. Bu direktmen geliyor. Zaten videolarda da görülüyor. Bu beyazdı galiba. Yo. Bu hangi renkti ben oyuna başlarken? Maviydi galiba ki. Beyazdı galiba. Aynen beyazdı. Tamam. Bu var. Bu var. Bu. Bunları geçeyim. Bunlar kötü. Burada bir Bugatti Veyron var. Bakayım. Yo, bu Veyron değil. Bir araba ama unuttum adını. Yazmıyor da. Bu otobüs. Ha bir de bu Çin oyunu. <laughs> Şaka yaptım. Yo, aynen Çin oyunu. Ama bunu Türkler de oynayabiliyor. Böyle bir araç var. Bunun arkasına at yükleyebiliyor. Bu var. Arkadaşlar şimdi ön kaldırmaya bakın. Ön açılmaya bakın. İçeriye geçiyor. Böyle bir açılmaya bak. Bagaj önde. Arkada motor var. Kapılar açılıyor üste doğru. Bir de şu. Şu çok iyi bir şey. Uçuruyor. Ha bir de bunun uçma özelliği var. Yanlış duymadınız, uçuyor. <laughs> Göstereceğim şimdi. Hatta bunu bir sürelim. Krom olmuyor mu ya bunda? Ha, oldu. Tamam. Driving School'a gireceğim. Bakam bakam baktı bakam.
Bakın arkadaşlar şu. Ama çalıştırmadan arabayı gidemiyorsunuz. Gidiyor mu? Aynen yamuk gidiyor ama. <laughs> Şöyle indirelim. Abi de inebiliyoruz. Bunun yarış modeli de var arkadaşlar. Bu ok özellik zaten. Bakın. Yarışabiliyor. Bir de şu arkadaş böyle çalışıyor. Durun bir sesini tam açayım. Açıyorum. Açılmıyor. Heh. Bakın. Buna bastık. Debriyaja bastık. Buna bastık. Duydunuz mu? Ama sesini kısmam lazım çünkü duyulmuyor. Tamam neyse hızlıca oynayalım. Kapat bunu. Bakın arkadaşlar şöyle çok tuhaf bir şey oluyor. Teknolojide ilk bulduğum <laughs> uçan araba. Çalışıyor. Ama çarpıyor. Ağacı kıracağız. Ha bir de bu mesafesi var. Yani uçaktan atlayınca öyle uçmuyor o yükseklikte, yere düşüyor. Yere çarpıyor. Şöyle oluyor. Geri yere düşüyor, geri çıkıyor. Neyse şunu. Ya ben şunu kapatmak istiyorum ya. Çok kötü. Ne oluyor lan? Kimsin lan sen? Celladın lan. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımı da açacağım. Orada da Bünyamin Göncü koyacağım. Görebilirsiniz. <laughs> Orada güzel şeyler çekebilirim. Kuşun. Hoppale. Arkadaşlar bir uçaktan atlayalım. 5 dakika oldu bu arada. <laughs> Ne çok kullanmışım. Bozuldu.
Bozuldu. Araba bozuldu. Lan sıkışmış. Araba sıkışmış. <laughs> Bozuldu diyorum ben de. Tamire basıyorum. Çık lan. Yere bas. Burada kral duruyor. Yere bas. Oğlum seni buradan mal edeceğim. Bekle sen. Aha. Şimdi sen mal olacaksın. Evet, biz de malladık. İyi mi lan? Mal mısın? 6 kere 6. 36 lan atar. Mal oldu, ağaca takıldı. Oğlum ben uçuyorum. Uçuyor yıldızlara müktebazıya armağan et. Baba nerede çafçafı? Verneyin o şeyler nerededir baby? Bumblebee, bumblebee, mami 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 mami. Çim. Sana da koydum. Ona da koydum. Yere de koydum. Ne olmuş lan öyle? Hava yastıkları çıkmış. Camı da kırmışız. Ana! Tamirci camı iyice söktü. Ver lan camımı. Ha. Şöyle oldu. Uçuyor yıldızlara mektemaz. Aman et, aman et, ya. Ya. Oley, uçan kırış. Kırıyorum, kırıyorum. Bilbili kırıyorum. Ama basamıyorum. Kırıyordum, kırıyordum. Hop diye basıyordum. Elimden düştüm mü? Ol diye çarpmadı. Lan. İndir şunu. Havalimanına gidiyoruz arkadaşlar. Şunu tamir ettik. Dur bir kamerayı. <laughs> Tamam neyse. Çık lan. Al bunu kapat. Ana duman çıkıyor. Sus mızmız değilim ben. Vay şimdi kim kırış? Şunu kapat geri.
Hop bili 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 hop bili. Ha, ileriden döneceğiz. Hop bili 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 hop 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 bili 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 hop. Hayır. Ana! Niye kornaya basıyorsun evladım? Kafam mı uçtu? <laughs> Şunu şöyle. İnşallah yanlış yerden gelmedim. Ha bir de ben şu uçmayı lan çarpacağız. Uçuyor yıldızlara miktabaziya Armani. Ben yakında telif yerim. Nerede lan bu kapı?
There is a speed bump on the front.
Sus lan. Bana İngilizce bir şeyler söyledi ama. Şimdi nereye koydum? Nereye koydum? Uçağımız orada bekliyor bizi. Ben onları aramıştım. Bana bir uçak ayarladı. Ayarladılar. Ama o aradığım yeri göstermedim. Çünkü çok uzun. Hile kullandım ya. <laughs> Ben böyle biriyim. <laughs> Şimdi arkadaşlar şurada dönüyorum. Dönüyorsun. Dönüyorsun. Bunu da gösterip videoyu kapatacağım ha. Çünkü 11 dakika 2 saate gitmez. Dönüyorsun. Dönüyorsun. Boppa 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 bom barabam barama. Kaptan gidiyoruz mu? Kaptan oraya gelirsem kafanı kırarım. Geliyorum ben.